Birinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa elli beş. Ben Sabiha Gökçen. Bursa'da bir çiftlikte dünyaya geldim. Ailem ben daha çok küçükken aramızdan ayrıldı. Bu yüzden bana ağabeyim baktı. Ben on iki yaşındayken bir gün Atatürk evimizin yanındaki köşke geldi. Onun yanına gittim ve okumak istediğimi söyledim. Bu istediğim Atatürk'ün çok hoşuna gitti ve beni evlat edindi. Önce Üsküdar Amerikan Kız Lisesi'ni bitirdim. Sonra da Atatürk'ün isteğiyle Fransızca öğrenmek için Fransa'ya gittim. Diğer sayfaya geçiyorum. Sayfa elli altı. Fransa'dan döndükten sonra Atatürk'ün kurduğu Türk Kuşu isimli uçuş okulunun açılış törenine gittim. Buradaki planör gösterisi beni çok etkiledi. O anda Atatürk'ün de desteğiyle pilot olmaya karar verdim. Eğitim biti-, eğitimim bitince orduda görev aldım. Ordudaki ilk kadın pilot bendim. Tek başıma Balkan turu yaptım. Ordudan ayrılınca Türk Kuşu Uçuş Okulu'nda baş öğretmen oldum. Dünyada havacılık alanında başarılı olmuş yirmi kişiden biri seçildim. Bir de ödül aldım. Tüm dünyaya Türk kadınının neler başarabileceğini gösterdim. Dünyanın ilk kadın savaş pilotu ben oldum. İstikbal göklerdedir diyen Ulu Önder Atatürk'ün işaret ettiği yolda yürümekten mutluluk duydum. Suat Turgut, Serhat Filiz, Adam Olmuş Çocuklar. Sayfa elli yediye geçelim. Aşağıdaki kelimeleri size başka hangi kelimeler hatırlatıyor yazınız. Evet, pilot kelimesi arkadaşlar bana uçak, gökyüzü, hostes olabilir. Önder, önder deyince lider, Atatürk, Başarı. Benim aklıma gelenler sizler de arkadaşlar farklı kelimeler aklınıza geliyorsa bunları yazabilirsiniz. İkinci etkinlik, aşağıda yapılan eşleştirmelere göre tanımı verilen kelimelerdeki eksik harfleri tamamlayalım. Bahçe içinde yapılmış süslü ev. Bu nedir arkadaşlar? Köşktür. Buradaki eksik harfimiz K harfi, köşk. Hemen altındakiyle devam edelim. Tarım yapılan, hayvan yetiştirilen, çalışanların oturması için evler bulunan geniş toprak parçası. Bu da nedir arkadaşlar? Çiftlik. Eksik harflerimi yazdım. Yaşanacak zaman, gelecek, istikbal. Eksik harflerimi yazıyorum. Havanın yer değiştirmesiyle uçan, uçağa benzer motorsuz hava taşıtı nedir bu? Planör. Sayfa elli sekiz. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplandırınız. Sabiha Gökçen nerede dünyaya gelmiştir? Yani nerede doğmuştur? Evet, Sabiha Gökçen nerede doğdu? Yazıyorum. Sabiha Gökçen Bursa'da, kesme işaretini düzelteyim. Bursa'da dünyaya gelmiştir. Yani Bursa'da doğmuş arkadaşlar. Gelmiştir nokta. İkinci soru. Sabiha Gökçen Atatürk ile tanıştığında kaç yaşındadır? Evet, Sabiha Gökçen Atatürk ile on iki yaşında tanıştı. Nokta. Üçüncü soru. Sabiha Gökçen pilot olmaya nasıl karar vermiştir? Sabiha Gökçen planör gösterisini izleyince pilot, iyi yazalım, pilot olmaya karar vermiştir. Nokta. Dördüncü soru. Sabiha Gökçen pilotluk eğitim bitince nerede görev almıştır? Sabiha Gökçen virgül pilotluk eğitimi bitince orduda görev almıştır. Beşinci soru, Sabiha Gökçen ordudan ayrılınca nerede baş öğretmen olmuştur? Türk Kuşu Uçuş Okulu okulunda baş öğretmen olmuştur. Sayfa elli dokuza geçelim. Dördüncü etkinlik. Aşağıdaki cümleleri metindeki olayların oluş sırasına göre numaralandırınız. Öncelikle Atatürk evimizin yakınlarındaki köşke geldi. bir. Yanına gittim ve Atatürk'e okumak istediğimi söyledim. iki. Atatürk beni evlat edindi ve okuma istediğimi gerçekleştirmemi sağladı. üç. Ordumuzun hatta dünyanın ilk kadın savaş pilotu oldum. dört. Beşinci etkinlik. Metne göre doğru olan açıklamalara da yanlışa ya yazalım. Atatürk'ten kendisini evlat edinmesini istemiştir. Evet, Atatürk kendisi evlat edinmesini istiyor arkadaşlar. Sabiha Gökçen Atatürk'ten kendisini evlat edinmesini istemiyor. Direkt Atatürk bu şekilde talep ediyor. Onun için bu yanlış. Atatürk'ün isteğiyle Fransızca öğrenmiştir. Doğru. Ağabeyinin desteğiyle pilot olmaya karar vermiştir. Ağabeyinin desteğiyle değil arkadaşlar, Atatürk'ün desteğiyle yanlış. Dünyada havacılık alanında başarılı olmuş yirmi kişiden biri seçilmiştir. Havacılık alanında başarılı olmuş yirmi kişiden biridir arkadaşlar. Bu bilgi de doğru. Sayfa altmış altıncı etkinlik. Aşağıdaki verilen kelimeleri bulmacada bulup örnekteki gibi işaretleyelim. Evet, pilotu buradan bulmuş. Evet, pilotu işaretledim. Okul, okulda, burada uçak, uçak kelimesi altında. Atatürk, Atatürk şöyle arkadaşlar, yukarıdan aşağıya. Türk kuşu, Türk kuşu da yine aynı şekilde yukarıdan aşağıya ve en son tören kelimesi, tören kelimesi de burada en altta. B bölümü bulmacada verilen kelimeleri örnekteki gibi hecelerine ayıralım. Evet, pilot kelimesini hecelerine ayırmış. Pilot. İkinci kelimemiz okul. Okul kelimesini hecesine ayırarak yazıyorum. O, kul. Üçüncü kelimem neydi? Uçak. U, çak.
Dördüncü kelimem Atatürk. A, Ta, Türk hecelerini ayırdım. Beşinci kelimem neydi arkadaşlar? Türk kuşu. Türk kuşu. Son kelimemiz tören. Tören şeklinde hecelerine ayırdık. Sayfa altmış bir, yedinci etkinlik. Özel adlara getirilen ekler hangi noktalama işaretiyle ayrılır? Özel isimlere gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. B. Aşağıdaki adlara getirilen ekleri uygun noktalama işaretleri kullanarak yazınız. Evet, altına tekrar yazmam gerekiyor. Sabiha özel isim olduğu için Sabiha kelimesine gelen ek, nın ekini kesme işaretiyle ayırdım. Hemen yanından devam ediyorum. Atatürk özel isim, kesme işareti Ü. Fransa, Fransa bir ülke, Fransa ya. Ve son kelimem Bursa, Bursa'da bir şehir, özel isim Bursa'da şeklinde yazdık. Sekizinci etkinlik. İyi bir konuşmacı olduğunuzu düşünüyor musunuz? Nedeninizi açıklayınız. Evet, burada arkadaşlar kendinize göre kendinizin iyi bir konuşmacı olduğunuzu düşünüp düşünmediğinizi arkadaşlarınıza lütfen ifade ediniz. Konuşurken aşağıdaki verilen kurallardan hangilerine uyarsınız? Burada arkadaşlar yine kendimize göre işaretleme yapalım. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.